Kısa İlginç Bilgiler serimize hoş geldiniz. Bu bölümde kısa ilginç bilgilerden derlediğim toplamda elli tane ilginç bilgiye yer vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Fareler kusamaz. Filler zıplayamayan tek memelidir. Geçen üç bin beş yüz yılın sadece iki yüz otuz yılı barış içerisinde yaşanmıştır. Gözleri açık tutarak hapşırmak imkansızdır. Gözleriniz hiçbir zaman büyümez ama burnunuz ve kulaklarınızın büyümesi asla sona ermez. Göç eden kuşlar V biçiminde sıralanarak uçarlar ve bu sayede harcadıkları enerjiden yüzde yirmi üç tasarruf sağlarlar. Günde yirmi dört saat sayı saysanız bir trilyona ulaşmanız otuz bir bin altı yüz seksen sekiz yıl alır. Güney Kore'nin başkenti Seul, Kore dilinde başkent anlamına gelmektedir. Günümüzde evlenenlerin yüzde ellisi boşanmaktadır. Güvelerin mideleri yoktur. Hamam böcekleri yaklaşık iki yüz elli milyon yıldır yaşadıkları halde hiçbir değişime uğramamışlardır. Hapşırdığınız zaman kalbiniz de dahil olmak üzere tüm vücut fonksiyonlarınız bir an için durur. Hastalanmayan tek hayvan köpek balıklarıdır. Havuca rengini karoten verir. Hawaii alfabesinde sadece on iki harf bulunmaktadır. Her yirmi beş kişiden biri astım hastasıdır. Her dört Amerikalı'dan biri mutlaka televizyonda görünüyor. Her yıl tankerlerle taşınan petrolün binde biri denizlere sızıyor. Bu miktar iki milyon iki yüz bin tondur. Hindiler yağmurda başını havaya kaldırır. Tarantula örümcekleri iki buçuk yıl aç kalabilir. Hindistan'da oyun kağıtları yuvarlaktır. Hindistan'da sokakta tuvaletini yapanlara tepki göstermeyin. Çünkü yasaldır. Hindistan'daki yıllık doğum sayısı Avustralya'nın toplam nüfusundan fazladır. Hipopotamlar insanlardan daha hızlı koşarlar. Hiçbir kağıt parçası yedi defadan fazla ikiye katlanamaz. Istakozların kanları mavi renktedir. İnsan vücudundaki en güçlü kas dildir. İnsanlar vücutlarında üç yüz adet kemikle doğuyorlar ama yetişkin olduklarında bu sayı iki yüz altıya düşüyor. İnciler sirke içerisinde erir. İnek sütünün pH değeri altıdır. İnekler merdiven çıkabilir ama inemezler. İngiltere'deki bütün kuğular kraliçenin malıdır. İnsan beyninin ortalama ağırlığı bir nokta üç kilogramdır. İngiltere'deki bazı kuşlar evlerin kapısına bırakılan süt şişelerinin kapaklarını delerek beslenmeyi öğrenmişlerdir. İnsan elinde en yavaş uzayan tırnak baş parmak, en hızlı uzayan tırnak ise orta parmak tırnağıdır. İnsan saçı üç kilogramlık ağırlığı kaldırabilecek esnekliktedir. İnsan yılda en az bin dört yüz altmış rüya görür. İnsanlar iki yüz milyon soluk alıp verme, bir milyar kalp atışı, üç yüz milyon mide kasılması ve yirmi milyar göz kırpması kadar yaşarlar. İnsanlar yaşamları boyunca altı filin ağırlığını eşit miktarda yiyecek tüketirler. İnsanın kalça kemiği betondan daha sağlamdır. İnternetin yıllık büyüme yüzdesi yüzde üç yüz on dört bindir. Soğan doğrarken sakız çiğnemek göz yaşarmasını önleyebilir. Kaburgasız doğan develerde üç çift göz kapağı vardır. Kadınlar erkeklere oranla iki kat fazla göz kırpar. Bir sonraki ilginç videolar serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.